3. haftanın ikinci maçı Milan Bayern Münih. İşte bizim kadro bu şekilde. Münih ise yine aynı kendisine has orijinal kadroyla çıkmış. Maça Milan başladı. Milan 1 puanda, Münih ise 3 puanda bulunuyor bu maç. Öncesi Abate döndü. Robinho. İlk tehlike Milan'dan geldi. Ha, Flamini to cross. Mario Gomez. Döndü Arjen Robben. Arjen Robben iki kişi iyi sıyrıldı. Robben, Emanuelson. Suli Muntari. Boateng. Robinho. Pato geriye çekilmeseydi. Badstuber. Baskı ver. Antonini değil, Ambrosini'ymiş. Acerbi. Yepes. Hatalı pas. Abate orada kendi kendine girdiler. Mario Gomez, Flamini. Şu, yine hatalı pas. Mario Gomez gidiyor. Mario Gomez. Mario Gomez vurdu kaleci. Abbiati. Orada Milan çok şey yaptı. Oyuncular da birbirlerine girdiler. Abate. Boateng. Ambrosini. Philipp Lahm. Schweinsteiger. Arjen Robben. Yani ikili mücadele çok yüksek olacak. Onu söyleyelim. Yani belli ediyor kendini. Ondan orijinal şeyini bozmadık. Ya kanatsız oynuyoruz. Daha da zor olacakmış gibi duruyor. Philipp Lahm. Emanuelson, Gustavo, Boateng, Gustavo, Arjen Robben. Robben orta gelir mi? Robben kornel. Robben kullandı korneli. Acerbi. Muntari açma Muntari. Hemen hızlıca oynatalım Muntari. Acerbi. Abate, Flamini.
Flamini, Ribery, Flamini, Alaba. Orada Pato aldı. Ambrosini atan yönü değişti. Yok ya, ben bunu bir değiştireyim. Kanatsız oynamak oynanmıyor. Emanuelson açtı ortayı. En arkaya Muntari indirirse bir iş çıkar orada. Flamini. Flamini. Robinho'yu çizgiye attık Flamini ile beraber. Flamini de var ilk yarı oynasın orada. Frank Ribery Abate peşinde. Frank Ribery. Ribery ortaladı. Yine Acerbi. Boateng. Boateng. Gustavo. Geçen hafta Real Madrid'e 4-0 kaybetmişti Milan. Bayern Münih ise 1-0 Barcelona'ya kaybetmişti. Bayern ilk hafta Paris Saint Germain'i 2-1, Milan'da 2-2 Barcelona ile kalmıştı. Mario Gomez, Frank Ribery, Frank Ribery, Ambrosini, Cornel. Yepes açtı ortayı Ambrosini'yi. Bir kafa. Mario Gomez bir anda beklenmedik bir anda vurdu. Kroos açtı ortayı Yepes. Bir kafa da Abbiati. Boateng hızlı bir kontrol çıkmaz mı Muntari? Pato Flamini'yi gördü. Flamini içeride hiç kimse yok ama yine de bir şey çıkmaz mı? Flamini döndü. Alexander Pato penaltı olması lazım mı? Bir dengeyi düşürüyor ama orada. Frank Ribery bayağı iyi sürdü. Münih de sanki ileride çoğalamıyormuş gibi geliyor. Robinho, Muntari. Yine hatalı pas. Schweinsteiger. Yani çok kısır maç. Yani beklemiyordum böyle. Münih hani yener diye düşünüyorduk ama yani bizimkiler de kendi kendine top kaptırıyor. O Kroos, Yepes, Flamini, Boateng. Faul hemen hızlıca kullanalım. Boateng 10 bile atamadık. Muntari. İkinci yarı bir iki değişiklik gelecek. Milan'da Flamini çıkmadı top. Flamini. Milan ne yaptığını bilmiyor, onu söyleyelim. Abate yine pas bile atamadık orada, okumadı yine. Mario Ambrosini, Boateng. Muntari gördü Robinho'yu. Robinho orada Philipp Lahm'ı geçmek biraz zordur. İlk yarı bitti. Giuseppe Meazza'da gol sesi yok ilk yarı.
Game will open up in the second period.
İki değişiklik geldi Milan'dan. Gustavo. Şimdi daha farklı. Eşar'la Pazni'yi aldık. Şimdi daha iyi olur. Lem atan yön değişmeye çalıştı. Ambrosini. Boateng. Boateng gördü Robinho'yu. Robinho, Lam geldi. Robinho, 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 Robinho. Milan 1, Bayern 0. Farklı olacak demiştik. Antonini Kroos. Mario Gomez. Emanuelson kaleye doğru. Acerbi. Bu arada Robinho. Orada bir şey deniyorduk. Robinho hatalı pas geldi. Toni Kroos. Mario Gomez. Acerbi. Yani Münih de bu maç iyi değil. Frank Ribery. Çıkacak mı top? Abate taç. Mario Gomez. Orta Gomez. Yani Münih de çoğalamıyor. Yani Bayern de kötü. Abate. En iyi defansda Acerbi. Şu anda Robinho güzel boşluk var, alırsa tehlike olacak. Philipp Lahm. Toni Kroos. Arjen Robben güzel attı Kroos'a. Toni Kroos. Acerbi. Çok beğendim Acerbi'yle Pez'im. Ve gerçekte de zaten bir isimleri var yani. Frank Ribery. Alamadık. Schweinsteiger 2-3 kişi arası. Robinho hem sağ hatalı pas. Kroos gönderdi içeriye. Arjen Robben.
Biz de hep sol kanadı kullandık. Robinho gördü Pazzini. Pazzini geçmedi. Frank Ribery. Ribery sıyrıldı Ambrosini'den. Ribery yerden Emanuelson.
Well, they're treating possession
Bayern'in de acil hücumda çoğalması lazım.
Rossini.
Ambrosini. Stefan El Shaarawy. Oh. Abi El Shaarawy her oyunda iyiydi ya. El Shaarawy. Contento. Ribery yerine oyuna girdi Bayern'de. Bunların da yani oyun değişiklikleri var ya, böyle hep önemli oyuncuları çıkartıyorlar. Yani Ronaldo çıkıyordu, mesela Messi çıkıyordu. Şimdi Ribery.
We've got players warming up on the touchline.
Yepes. Yani şu anda herhalde oynadığımız en demeyelim, oynadığımız maçlarda en kötü maç denilebilir. Robinho, Boateng. Yani Juventus şey maçına bile, Paris maçında bile 3 gol çıktı. Pozisyon da vardı yani orada. Juventus'ta pozisyona falan giriyordu Pazzini. Robinho, Lem, touch. Bak şimdi Robben de Alaba'yı çıkarttı. Pazzini.
Robinho.
Robinho, Emanuelson. İçeride 2 Milan'ı var. Kaleye doğru. Savunma. Rafinha. Öbür tarafa gönderdi. Offside.
Schweinsteiger.
Milan ilk galibiyetine 3 puanı yaklaşık 10 dakikalık uzaklıkta. Schweinsteiger. Schweinsteiger, Dante. Dante uzun oynadı. Boateng.
One goal is all there is in it between
El Shaarawy. Dante'den sıyrıldı. Gustavo peşinde.
match.
El Shaarawy. Haydi El Shaarawy. Badstuber. Kornel. İki değişiklik daha geldi. Bayern'de değişiklik hakkı bitti. Pazzini. 5 değişiklik vardı ha. 5 yapmıştık.
Rafinha.
Unuttum. Bileydim ben de değiştirdim. Arada Acerbi. Acerbi. Robinho'ya da offside.
Substitute down
90 dakika. Giuseppe Meazza İtalya'da Milan 3 puan artık çok ama çok yakın.
Contento.
Ve Contento Abbiati. Dik Abbiati bitsin şu maç.
Robinho.
Robinho, Pato.
Alexander Pato.
Pato, sinirlenmedi Boateng. Dante ve maç bitti. Milan 1, Bayern Münih 0.
And he launches it forward.
Bitmesi lazım ama artık.
He's been picked out with a long ball.
Rafinha.
No, he's lost
Maç bitti. Milan 3 puanla tanışıyor.
the post.
İşte Neuer, Dante.
And the opposition can have few complaints about that.